Arkadaşlar bugün PUBG edit videosu çekiyorum. Konuşamadım. Neyse. Eşte daha yeni alayım. aldım. Atma işte ya. Diyorum ben sen halledersin. Ölme ama. Sen ne zaman öldün ki zaten? Eşte daha yeni aldım. Atma işte ya. Diyorum ben sen halledersin. <laughs> edit değil. Edit. De gibi kirli Sipariş ettim ölümü kendime Gecikmesin diye Mermiler temiz mi? Mesela yani sizden mi bu? Hoş geldin kanka. Hoş buldum. Selamun aleyküm. Konuşuyor muydum? Konuşuyorum. Gelmiyor mu sesim? Ses bir iki üç. Alo. Sesi gelmiyor Ama tablet. Kanka bir çıkayım yapsana. <laughs> haberi, da. Sizden mi bu? Hoş geldin. Mesela yani. Öyle ki böyle. Abi. <laughs> evet. evet. evet, evet. evet, evet. evet. ya.

burada direkt kafa gireceğim. durmuş çok iyi. Bunlar kese var ya, Tokyo'ların yine 3. katında su yolları bekliyorlardır. Az denk gelmedik yani ama hakkını ver. Aa evet yatıyorlar. Tamam. Arkadaşlar abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aa gelin siz bakın buraya şimdi. Bunlar var eksilsin <Gülüşmeler> burada direktme kafa gireceğim. Aa. Ah. Ah! <Gülüşmeler> Geldi, geldi geldi geldi. Neyse videomuz bu kadardı. Görüşürüz bay bay.